Yılmaz Güney on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Endişe filminin çekimi için gittiği Adana'nın Yumurtalık ilçesinde film ekibiyle bir gazinoda yemek yer. Alkol problemi olduğu bilinen Yılmaz kısa sürede sarhoş olur. Her zaman yaptığı gibi silahını çıkarıp sağa sola ateş etmeye başlar. Küfür etmeye başlar. Bu sırada Yılmaz'ı durdurmaya çalışan yakın arkadaşı yönetmen Şerif Gören de Yılmaz tarafından yaralanır. Diğer müşteriler çok rahatsız olur. Kimi apar topar ayrılır. Gazino sahibi Güney'i tatlı bir dille uyarır. Ancak Yılmaz karşılığında adama küfürler ederek silahını ona doğrultur. Gazino sahibi tek çareyi içeride bulunan ailesiyle yemek yiyen Yumurtalık hakimi Sefa Mutlu'dan yardım istemekte bulur. Sesleri duyan Mutlu zaten olayı izliyordur. Çağırın gelsin buraya der. Bunu duyan Güney hakime yönelik küfür etmeye başlar. otuz yaşındaki genç hakim Sefa Mutlu kalkar Yılmaz Güney'in yanına gider. Burada ne olduğunu sorar. Şerif Gören ve Yılmaz Güney'in karısı olayı yatıştırmak için yalan söylemeye başlarlar. Biz film çekiyoruz, ses denemesi yapıyoruz derler utanmadan. Ancak karşılarında kandırabilecekleri gariban gençlik yoktur. Devlet terbiyesi almış bir hakim vardır. Burası film seti değil, siz de çekim yapmıyorsunuz der ve derhal ateşlenmenin son bulmasını ister. Çünkü orası meskun alandır ve silah ateşlemek yasaktır. Yıllarca pohpohlanmış, gerek İstanbul'da hemşehrileri tarafından korunmuş, gerek Konya'da mafya tarafından pohpohlanmış Yılmaz, karşısına birden bir otorite, hele hele de nefret ettiği ve kin duyduğu Türkiye devletinin otoritesini görünce çılgına döner. Silahsız Sefa Mutlu'yu kafasından vurarak öldürür. Hakim Mutlu anında ölür. Yılmaz Güney'in adamları gazinoyu boşaltır. Kimse kalmaz. Jandarma geldiğinde bir tek Yılmaz ve Hakim Mutlu'nun cesedi vardır.